Haritamız var. İçerisinde tüm kamu kurum kuruluşlarının
Alanya Belediyesi'nin şehre yeni taşınan vatandaşlarla güçlü sosyal ve kültürel bağlar kurmak adına başlattığı sosyal projelerden birisi olan ve kısa sürede takdir toplayan Hoşgeldin Komşum projesiyle bugüne kadar yüz yetmiş sekiz aileye ulaşıldı. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmide başlayan projeyle şehre yeni taşınan vatandaşların yalnızlık hissini paylaşmak ve komşuluk ilişkilerini güçlendirmek hedefleniyor.
bir fincan takımımız, bir tane kahvemiz, yani bir kahvenin kırk yıl hatırı olur diye içerisinde Alanya'nın bir yani
Projenin başladığı günden bu yana yerli ve yabancı yüz yetmiş sekiz aileye ulaşma başarısı gösterdiklerini belirten Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, şehre yeni taşınan vatandaşlara belediyenin çalışmalarını anlatmak, ihtiyaç duyabilecekleri kurum ve hizmetlerle ilgili bilgiler vermek amacıyla başlattığımız Hoşgeldin Komşum projesi bugün büyük bir başarı yakalamış durumda. Yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle zaman zaman temas kurmakta zorlansak da vatandaşlarımızla temas sağlamaya gayret ediyoruz dedi.
bunlar bizim ortak yaşam alanlarımızı, hayatı, sosyal, kültürel, her şeyi paylaştığımız vatandaşlarımız bizim için çok önemlidir. Bir de yerleşenler. Biliyorsunuz şehrimiz dünyanın birçok yerinden göç alıyor şu anda doksan dokuz tane ülke.
Ziyaret edilen aileler içerisinde iki adet fincan, Alanya haritası, kahve paketi ve Alanya'daki önemli kamu kurum ve kuruluşların iletişim numaraları gibi çeşitli hediye ve bilgilendirme ürünlerinin bulunduğu Hoşgeldin Komşum hediye paketleri hediye ediliyor.
<laughs> Ama fincanı biraz eksik koymuşuz, sizinkilerle bütünleştiriyoruz, paylaşımcıyız. Evet, tabii. E...